Bakış Günlüğü kanalından herkese selamlar. Ben Erdem Bulut. Kameramanım Abdulkadir Ayar ile birlikte Giresun'da vatandaşlara en Giresunlu özelliğiniz nedir diye sorduk. Daha fazlası için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Merhabalar. Buralı mısınız?
Buralıyım.
Ee, en Giresunlu özelliğiniz nedir?
Yani yöresel kendimize özgü hani dil şivemiz oluyor. Yani yemeklerimizle, doğal hani yemeklerimizle. Ya Giresun'da gibi yaşıyoruz, evet.
Ee, en Giresunlu özelliğiniz nedir?
Na- ne konuda?
Yani mesela e, geleyim gideyim demek bile bir Giresunlu'ya özeldir ya, öyle bir şey.
Ha, geliyorum gidiyorum demek. Öyle mi?
Geleyim gideyim.
Geleyim gideyim diye mi konuşuyorsun?
He, mesela şive.
He, olabilir.
Başka bunun gibi.
Ben ne bileyim, neredesin? Geleyim mi? Gideyim mi?
Ne yapayım?
Ne yapayım? <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkürler. En Giresunlu özelliğiniz nedir?
Giresun bitmiş abi. Giresun e, bitmiş.
Yok hani böyle Giresunlu'ya özel bir özellik.
E, Giresun ha, Giresun abla caddesi var işte. Meydan var.
Yok o tarz değil de mesela böyle nasıl desem konuşma olarak olabilir. Ne yapayım la demek mesela bir Giresunlu'ya özeldir. Bunun gibi. Geleyim mi?
Ha, geleyim mi, gideyim mi? Geliyorum, gidiyorum.
Başka?
Neredesin? İşte.
Aha geleyim.
A geleyim, a gideyim.
Çok açacaksın mesela.
Ha.
Başka bunun gibi.
Ha, çok işte var çok.
Teşekkürler.
İşte.
Ee, en Giresunlu özelliğiniz nedir? Yani ne yaparsınız da Giresunlu olduğunuz anlaşılır.
Dürüstlük ne yaparız? Giresunlar iyidir, merttir. Ee, yani galleş bir iş yapmazlar. Hep dürüstlerdir. Yani nasıl anlatayım? Benim gördüğüm kadarıyla iyi, sakin. Şehirde de öyle bir şey yok, sorun yok. Herkes rahat rahat gece gündüz dolaşabiliyor yani.
He. En Giresunlu özelliğiniz nedir?
Güzellik yani nasıl? Yer, yemek, ne yani? Yemek.
Evet, o, onun gibi.
Yemek ne güzel. Ee, ben Faslıyım. Burada yaşadı. Benim eşim e, buradan Giresun.
Hı hı.
Ee, ne güzel yemek dolma. Güzel yer, her yer güzel Giresun. Kala da güzel. Deniz güzel. Yani burada siz biliyorum Giresun her tarafa deniz, bir dağ var, bir yaylada çok güzel manzara burada var. İyi, ben memnun oldum yani yaşamak buradayız.
Teşekkür ederiz.
Siz de teşekkür ederim.
En Giresunlu özelliğiniz nedir?
Abi en Giresun'da özelliğim yok benim ya.
Burada değil misin?
Buralıyım.
Tamam, konuşma tarzın mesela ne yapayım ne demek gibi.
Ha, evet o, o var.
Bence de mesela az dur, az kal.
Konuşma tarzım olabilir ya.
Hı hı. Mesela.
Mesela ne deyin?
Hı hı.
Onun gibi abi.
Teşekkürler. Bir Giresunlu özelliği söyler misiniz?
Giresun özelliği karşılama oyunu. O hoşuma gidiyor. O güzel.
En Giresunlu özelliğiniz nedir?
Yöresi yemekleri güzel.
Teşekkürler. Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, en Giresunlu özelliğiniz nedir?
Giresun'da en güzel o özellik ne bileyim mi? Sağlık benim için. Anladın mı? Özelliğim.
Ya yani şöyle, bir insanın Giresunlu olduğunu nasıl anlarsınız gibi?
He. Ya o insanlardan değişik değişik anlaşılır.
Mesela ne yapayım demek Giresunlu'ya özel bir şeydir.
Ya illa ki.
Onun gibi.
Ya nasıl diyeyim ben sana? Onun gibi nasıl bir şey söyleyeyim?
Mesela çok güzel bir pancar çorbası yapmak bile bir Giresunlu'nun özelliğidir.
Ya o ayrı mesela sarması falan.
Hı hı.
Ama daha hangisi bilmiyorum yani.
Karşılama oynamak mesela.
O da olabilir. Ha.
İşte aklınıza bunun gibi gelen.
Hayırlısı yani.
Sizce e, en Giresunlu özelliğiniz nedir?
Amcam en güzel Giresun'un özelliği Antalya'dan geri geldim ben buraya.
Hı hı. Yani sizi Giresunlu olarak yansıtan nedir mesela?
Özelliğim bu. Amca ben yurt dışından geldim, ben buralı değilim. Fakat şu anda buralı oldum. Fakat Giresun'un her şeyini seviyorum yani. Giresun'un fındığı olsun, bağı bahçesi, yeşilliği. Yani çok muazzam yani. Çok seviyorum.
En Giresunlu özelliğiniz nedir?
Konuşma tarzı olabilir.
Başka?
Başka bir şey bir hatırlamıyorum.
Karşılama oynuyor musun?
Ben oynamıyorum.
Neden?
Sevmiyorum.
O da yansıtabilir sizi.
Evet.
En Giresunlu özelliğiniz nedir?
En Giresun'da özel fındık şey, Giresun'un özelliğimizin sebebi Giresun e, çotanaklardan e, mesela e, geçmiş zamanlarda ne diyorlardı onlarda? Göç, e, göç, göçmen değiliz ama. Asıl olarak asıl olarak Türk olarak yani. Türküz yani. Çotanak e, çetme, bize çetme derler. Gerçek yani şey, gerçek şeyim, yani görünemiz çetmedir yani.
Ee, en Giresunlu özelliğiniz nedir?
Ya çok da öyle benim bir bilgim yok o konuda da, ben Giresunluyum ama çok da bir bilgim yok.
Hı hı.
Ne yapıyorsun?
Yani Giresun'a has bir özellik.
Ee, Giresun'a has bir özellik. Hiç aklıma gelmiyor vallahi.
Giresunlu'nun özelliği nedir sizce?
Çok güzeldir burası. Ee, karadeniz bölgenin en güzeli bir yerdedir. Yani bence.
En Giresunlu özelliğiniz nedir?
Heyecandan bir şey diyemiyorum valla. Giresunlu olmak güzel bir şey yani.
Ee, en Giresunlu özelliğiniz nedir?
Giresun olmak, olduğum için özel günlerde.
Hı hı. Yani Giresunlu'ya ait özellik nedir sizce?
Giresun'un özellikle bir şey yok. Yani güzelin şehrimiz güzel. Odur.
Ee, en Giresunlu özelliğiniz nedir?
En Giresun'un özelliği. Ben Giresun'u şöyle tarif edeyim. Giresun, Ege'nin İzmir'i. O kadar bir güzelliğe sahip Giresun. Ee, tabii emekli kenti. Herhangi bir sanayisi yok. Ee, sadece fındıkla geçinen bir ülke, memleket diyeyim. O da zaten para da etmiyor. İşte böyle bir yer yani Giresun.
En Giresunlu özelliğiniz nedir?
Efendim?
Yani sizi Giresunlu olan olarak yansıtan bir özelliğiniz var mı?
Giresun olmaktan gurur duyuyorum. Giresun nasıl bir özelliğini soruyorsunuz ki?
Mesela ne yapin la demek bir Giresunlu'ya aittir ya, öyle bir özellik.
Ya şi- konuşma olarak şive mi diyorsun?
Evet.
Ee, vardır yani, vardır, vardır.
Mesela karşılama oynamak gibi.
Karşılama
Giresunlu'ya özeldir ya.
evet, güzel bir şeydir. Ben de severim.
Ya öyle bir şey işte.
Ben de severim oynamasını. Çok.
Bunun gibi örnek verebileceğiniz bir şey.
Ne bileyim, birden yakaladım ben, aklıma da bir şey gelmiyor yani.
Bir iki dakika düşünebilirsin.
Tamam, neyse, sonra görüşsek konuşuruz.
Sağ olun. En Giresunlu özelliğiniz nedir?
Ben Giresun'u çok seviyorum.
Hı hı.
Özelliğim o. Giresun çok güzel. Bir numara Karadeniz'de. Evet, başka diyeceğim bir şey yok.
Ee, en Giresunlu özelliğiniz nedir?
En Giresunlu özelliğim Giresun'u çok sevmek ama bugünkü Giresun'u bugünkü insanları değil, bugünkü doğayı, bugünkü caddeyi, sokağı değil. Giresun ilklerin vilayeti. İlk tiyatronun, ilk sinemanın, ilk matbaanın, ilk derginin, ilk statın, ben nasıl anlatayım, ilk plajın, yeme içme kültürünün, yaşam kültürünün, e, eğitim kültürünün olduğu bir vilayet. Kulakkaya'da on tane otelin olduğu, burası Trabzon'a bağlı Nahiye Kulakkaya, şehir merkezi gibi iş yerlerinin olduğu, demir yollarının olduğu, Despot suyundaki şey, oradaki fabrikanın gazanı, Despot'ta gazan. Yani nasıl anlatayım, güzelliği anlatılamaz fakat bugünkü yolu, izi, caddesi, yönetimi, insanları bana göre ben şu anda Giresunluyum demeye utanıyorum. Ama Giresun'u çok seviyorum. Daha neyini sorayım? Basiti bu. İnşallah iyiye gideriz ama görünürde de şunu kısaca yine anlatayım. Milletvekili seçmeye adamımız yok. Belediye başkanı seçmeye adamımız yok. Köyümüze muhtar seçmeye adamımız yok. İl encümene, belediye encümene de yok. Bulunanlarımızla gidiyoruz. Türkiye'de her köyün televizyonu var, Giresun hariç. Benim köyümde ben doğmadan telefon vardı. Yolun izin olmadığı tarihte. Bayanlar Ali dayı, Veli dayı, Fatma teyze, Emine teyze vardı. Ayak yalın ayak ama adam gibi adamdı. Daha ne diyeyim? İnşallah iyi olur.
İnşallah.
Giresun'un caddelerindeki esnaf Gazi Caddesi, Fatih Caddesi sabahlara kadar açık olurdu. Türkiye'de meyhane kültürü Giresun'da vardı. Şu anda misafirin gelse yemek yemeye restoranımız yok. Allah yolumuzu açık etsin.
Amin. Çok teşekkürler. En Giresunlu özelliğiniz nedir?
En Giresun'un özelliğimiz Giresun emekli şehri olduğu için işimiz gücümüz gavara.
Başka?
Başka boş işlerle uğraşırız.
Memleketi yapar yıkarık, hükümeti yapar yıkarık. Ama e, memlekete çok da faydamız olmaz.
Teşekkür ederiz.
Tipik Giresun özelliği bu.